Geçen sezon iki puan farkla şampiyonluk kazanıldı bu ligde.
Hı hı.
Baktığımız zaman eğer o, hani gelecek haftalarda hiçbir sorun çıkmasa bile on üç hafta bir sorun var sürekli.
Hı hı.
Biz bunu nasıl halledebileceğiz?
Ba- bakın, bakın toplum şunu görüyor.
Ya topluma ne diyeceğiz biz?
Toplum Avrupa'daki bütün maçları seyrediyor. Yani yayıncı kuruluş hafta sonları naklen yayın veriyor. Hiç orada böyle şeyler yaşıyor musunuz? Hakem kararına itiraz eden oluyor mu? VAR'a itiraz eden oluyor mu? Haksızlık yaşanıyor mu? Hiç görüyor musunuz?
Yurt dışında bir başkanın konuştuğunu da görmüyoruz hakemlerle ilgili.
Ha. Yani dolayısıyla burada bir sorun var. Bu sorunu artık kabul etmek lazım. Yani bizim Avrupa maçlarında hakem konuşuluyor mu? VAR konuşuluyor mu? Konuşulmuyor. Yani bu işin çözülmesi şart. Bakın bu iş federasyonların değişmesine neden oldu. O yüzden bu işe kesinlikle çözüm bulunması lazım. Başka çaresi yok. Yani burada bundan sonra yönetici bulamazsınız. Buraya finansman sağlayamazsınız. Burası sosyolojik kaosa doğru gider. Çok açık söylüyorum. O yüzden herkes duyarlı olsun, herkes adil olsun. Biz adaletin dışında Beşiktaş olarak hiçbir şey istemiyoruz. Hiçbir ayrıcalık istemiyoruz. Beşiktaş çıkar, kazanır ya da iyi oynamıyorsa kaybeder. Beşiktaş bunu bahane olarak göstermez. O yüzden bu tip e, mevkilerde görev yaparken hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmamak lazım. Yani her şeyi bitti dediğin anda yeniden ümitler yeşerir. Bizim için şu anda bir şey bitmiş değil. E, Beşiktaş yoluna devam edecek. Beşiktaş yüz yirmi bir yıllık camia. Bunları yaşamış ve tecrübeli D N A'ya sahip bir camia. Ama kimse bizden çıkıp bağırıp çağırıp ortalığı e, kırıp e, hareket yapmamızı beklemesin. Biz gerekeni yaparız. Gerekeni en doğru şekilde, en dürüst şekilde yaparız. Ee, ben buradan tekrar söylüyorum. Burada en önemli olan Beşiktaş taraftarıdır. Beşiktaş taraftarı adaletli olduğuna inandığı anda Beşiktaş taraftarı her türlü dürüstlüğün simgesidir. Herkese de bunu gösterir. O yüzden e, ben bu ziyaretin önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, ve bu istişarelerimiz e, devam edecektir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz, yoruldunuz. Ee, ama bu ziyaret Beşiktaş açısından ve Türk futbolu açısından önemli bir ziyaretti. İyi günler diliyorum hepinize. Sağ olun.
Sayın Başkan, e, Arda kardeşler konusu gündeme geldi bir e, kulüp olarak.
İçeride konuştuklarımı burada konuşmam bize yakışmaz. O yüzden Sayın Başkan'ın söylemesi lazım. Tamam.